Hayvanların insanlardan daha baskın bir tür olduğu paralel bir evreni ve onların da insanlara, bizim onlara davrandığımız biçimde yaklaştığını hayal edin. Düşünmesi bile korkunç değil mi? İnsanoğlunun hayvanlara karşı olan tutumu sizlere bir kez daha düşündürecek olan bu görseller hayata karşı olan bakış açınızı değiştirecek. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara. Her yıl yüzlerce gergedan sırf boynuzu için öldürülüyor. Baş ağrısı gibi hastalıklara iyi geldiği, cinsel gücü arttırdığı gibi inanışlar var. İşte bu batıl inançlardan dolayı gergedan nesli tükenmek ile karşı karşıya. Peki ya tam tersi olsaydı? Bu durum hoşumuza gider miydi? 2 numara. Özellikle İspanya'da boğalar eğlence olarak kullanılıyor. Pek çok tepkinin olmasına rağmen bu şovlar halen düzenlenmeye devam ediyor. Peki boğalar ile insanlar yer değiştirseydi, sizi sinirlendiren onlar olsaydı bu kadar eğlenir miydiniz? 3 numara. Bir köpeği esaret altında tutmak kimilerine göre yapılması gereken bir şey. Peki kendinizi hiç onun yerine koydunuz mu? Sizce köpek mi tehlikeli yoksa insanlar yüzünden çıldıran hayvanlar mı? Karar sizin. 4 numara. Kadınların vazgeçemediği giysilerin başında şüphesiz pahalı kürkler geliyor. Bir gece güzel görünmek için giydiğiniz o kürklerin kaç hayvanın canına mal olduğunu biliyor musunuz? Yoksa görmezden mi geliyorsunuz? 5 numara. Gelişen teknoloji ile birlikte artık hayvanlar zorla besleniyor ve kötü şartlara maruz olarak bırakılıyor. Kapitalizm bu hayvanlar yerine sizi esir tuttuğunu bir hayal edin. 6 numara. Gerçek tavşan kürkünden yapılan pek çok aksesuar var. Bu piyasada oldukça hızlı tüketildiğine göre öldürülen tavşanların sayısı da oldukça fazla. Aslında insandan tavşanlara kürk yapılması daha iyi bir fikir olabilir. 7 numara. Batı ülkelerinde en çok tercih edilen hayvanlardan biri şüphesiz domuzlar. Her ne kadar pek çoğumuz bilmesek de domuzlar olabildiğince kötü şartlar altında yaşam mücadelesi veriyor. Sanatçının yaptığı bu görsel aslında gerçekleri yüzümüze tokat gibi vuruyor. 8 numara. Noel gecesi şöminenin altında keyif yaptığınız anlar belki de 2 gün içinde unutursunuz. Katil insanoğlu saçma sapan zevklerinden dolayı bu hayvanları hep aksesuar olarak kullandı. Onların yerinde insan olması mı sizi korkutuyor, yoksa yıllardır görmezden geldiği hayvan katliamları mı?
9 numara. Esaret altında tutulan hayvanların hep sağlık testlerinden geçtiği belirtilir. Bunun ne kadar doğru olup olmadığı sürekli tartışılır. Fikrinizi söylemeden önce onların yerinde olsaydınız ne hissederdiniz? Sizce güzel bir uygulama mı? 10 numara. Ördekler kurulan tuzaklar ve onları avlama zevki olduğunu belirten pek çok insan var. Eskiden insanlar aç oldukları için avlandıklarını belirtseler de şimdilerde ise Instagram sayfasından bunu paylaşıp daha çok beğeni elde etmeye çalışanlar var. 11 numara. Yunuslar dünyanın en zeki hayvanları. Belki de bunu zorlayan eğitmenler var. Gülüp eğlendiğimiz o anlara bir de böyle bakın. Eminiz ki bunu asla sosyal medyada paylaşmak istemeyeceksiniz. 12 numara. Her ne kadar timsahların tehlikeli olduğu söylense de her yıl öldürülen timsah sayısı binleri geçiyor. Sırf timsah derisinden pahalı çanta, aksesuara veya kıyafet yapılmak için insanoğlu yaptığı bu vahşeti gözler önünde sergilemeyi de asla ihmal etmiyor. 13 numara. Balık en çok sevilen yiyeceklerden biri. Ancak bilinçsizce balık avladığımız bilinen bir gerçek. Peki insanlar yerine balıklar sushi yeseydi ne olurdu? İşte en güzel cevabı bu görsel veriyor. 14 numara. Ata vurup koşturmayı sevenlerden misiniz? Peki onların yerine kendinizi hiç koydunuz mu? Bir gün bile çekmek istemeyeceğiniz bu deneyimi maalesef atlar sürekli yaşamak zorunda kalıyor. 15 numara. Köpek balığından daha açgözlü olan varsa şüphesiz o insandır. Ayağından yakalanan köpek balığı değil de insan olsaydı nasıl olurdu? Eminiz ki asla başınıza böyle bir şey gelmesini istemezsiniz. 16 numara. Avcıların ruh hastası olduğunu söyleyenler var. Bu doğru mu değil mi bilinmez. Aslanlar yerine insanlar gücün işareti olarak paylaşılsaydı muhtemelen bunu acımasızca bulurdunuz. Gerçek şu ki her yıl yüzlerce aslan bu acımasız avcıların bu fotoğrafı çekebilmesi için öldürülüyor. 17 numara. Kürkleri için öldürülen tavşanların yerinde insanlar olsaydı muhtemelen bu acıyı görmek bile istemezdiniz. Ancak yolda mutlaka bu kürkleri giyen insanlara hayranlıkla baktığınızı unutmayın. 18 numara. İnsanların bazen korkutup kedileri ağaçlara çıkmasına neden olan pek çok olay yaşandı. Kediler insanları bu kez kurtaran olsaydı işte böyle ilginç bir kare ile karşılaşmış olacaktık.
19 numara. Sirklerde yaşayan hayvanların yaşadığı zor durumu pek çoğumuz görmezden geldik. O hayvanların yerinde insanlar olsaydı ve insanları alkışlayan hayvanlar olsaydı bundan yine memnun olur muydunuz? 20 numara. Düşünsenize, yemeğin içinden bir insan çıkıyor. Bu çok iğrenç değil mi? Eminiz ki böcekler de sizinle aynı duyguyu paylaşıyordur. 21 numara. Köylerde yaşanan hayvan katliamlarının bu sefer insan versiyonu ile karşılaşıyoruz. Hayvanlara yapılanları görmezden gelirken insanoğlunun ne kadar bencil olduğunu bu resimden de anlayabiliyoruz. 22 numara. Evrim teorisi pek çok okulda işleniyor. Maymundan geldiğimizi söyleyenler var. Peki maymunlar da bunu söyleseydi nasıl olurdu sizce? 23 numara. Hayvanları adeta bir makine olarak görüyoruz. Sürekli süt sağmasını bekleyen pek çok şirket farklı yöntemlere başvuruyor. Onun yerinde insanlar olsaydı karşımıza çıkan sonuç bu olacaktı. 24 numara. Size iyi bir haberimiz var. Kış geldi ve artık insan avlama sezonu başladı. Sizce nasıl bir görüntü? Beğendiniz mi?